Bakalım bu ilişkiye onay veriyor mu? Evliliklere ne diyor? Nasıl tanıştılar? Ne kadarından haberi var? Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Seda Hanım. İyi değilim. Sadece ben sizle muhatap olmak istiyorum.
Buyurun.
Stüdyoda hiç kimseyle konuşmak istemiyorum.
Peki efendim, dinliyoruz, buyurun.
Kimse yani katılıp bana soru sormasın.
Tamam, beni ekrandan alın yönetmenim, sesim olsun yeter.
Buyurun siz sorun, ben cevabını vereyim.
Evet, dinliyoruz hayatım.
Evet. Seda Hanım, bunlar
Aysu'nun ve Abdullah'ın ilişkisine ne diyorsun?
evet.
Ne kadarından haberin var? Ne anlattılar sana?
Benim kızım boşandı, beraber gittik. Kızım kendisi istediği için boşandı. Kocasıyla herhangi bir aile kendiler geçme demedi, kendiler ayrıldı. İki tane torunum var. O gün torunuma sakatma bir şey söylediler. Ben asla ve asla kabul etmiyorum. Çocuklarımı rencide ediyorlar, torunlarımı. Hiçbirine o izni vermiyorum kimseye. Ve de kocasına. Kocası da gayet iyi bir babadır. Çocuklarıyla da ilgilidir.
Peki, Aysu'nun...
Bir de az önce Hasan Bey bir şey dedi. Çok sinirlendi. Parayı ne yaptı? Kardeşim biz nereden bilelim parasını? Allah'a çok şükür bizim paraya ihtiyacımız yok. Çok şükür benim 3 katlı evim var. İkinci katında da kiracı yok. Kendi kızım oturuyor. Aşağı katımda boş benim. Benim kocam da emekli. Yani hiçbir şekilde parasına falan değiliz. Benim kızım para peşinde olsaydı kocasından nafaka bile istemedi, almadı. Anlaşmalı olarak ayrıldılar.
Seda abla bir şey sorabilir miyim? Konuşabilir miyim Seda abla?
Ben bu suçlamayı kabul etmiyorum. Bir de sürekli Aysu'yu sürekli suçluyorlar. Ya bu iki çocuklu kadının arkasından arkadaşlık eden, peşinden giden Abdullah'ın hiç mi suçu yok? Sadece niye hep Aysu, Aysu, Aysu? Biraz da dönüp kardeşine baksınlar.
Seda abla konuşabilir miyim?
Küçük 22 yaşında ya. Askerliğini yapmış bir insan küçük olmaz. Ha nedir? Kızım geldi buraya, biz konuştuk. Tamam kızım dedim, bekle dedim. Kızım beklemedi. Abdullah ile artık nasıl ettilerse ben hastanedeyken, pardon hastaneye gitmeden önce kızım gitti birkaç gün, haber alamayınca ben karakola gittim. Kayıp ilanı verdim.
Ondan sonra oğlumun ameliyat günü gelince hemen bir gün sonra da ameliyat aldı doktor. Çarşamba günü ameliyat aldı. Cuma günü ben hastaneden çıktım ve hastanede öğrendim. Şok oldum. Aysu'yla Abdullah'ı orada gördüm.
Burada görünce
Yani kesinlikle eğer ellerinde bir şey varsa, canım benim bak Seda Hanım, eğer ellerinde bir şey varsa açıkça televizyona çıkarlar, neyse versinler göstersinler.
efendim hayatım.
Ya ne demek istiyor iftira? Kendi bacısı aynı şekil iftira atsalar veya aynı şekil Abdullah'ın yaptığı gibi kendi kız kardeşine yapsalar ne yapar o aile?
Sedat.
Abisi veya Abdullah ne yapar?
Ya biz kızını suçlamıyoruz. Şimdi şöyle bir şey diyorsun ki sen teyzem bir dakika ben seni dinliyorum.
Yani bunu asla ve asla kardeşim bak para, bak beni dinle bir dakika.
Saygı duyuyorum ama biz bir şey soracağım teyzem. Beni bir dinler misin?
Evet bir dakika dinle, ben seni bir haftadır dinliyorum ha.
Hayır, kesiyorsun şu an. Ben seni dinledim. Benim de cevaplarım var.
Ne demek, ne soracaksın sor.
Şöyle abisi olarak şimdi diyorsun ki ben torunlarımı seviyorum.
Ama ben seni bir haftadır dinliyorum ha.
Torunlarını seviyordu.
Yani katılamadım bak, zor dayandım.
Madem enişteniz iyiydi, benim kardeşimi neden buna alet ettiniz?
Bir. Evet. Kardeşim, senin kardeşin niye benim kızıma alet etti?
Neden koz kullanıyorsunuz? Neden koz kullanıyorsunuz? Diyorsun ki
Evli ve iki çocuklu bir kadının niye arkasında dolanıyor? He? Utanması gerek ya.
ya senin kızın ama ondan olgun.
Ne demek? Benim kızımın bir kurulu yuvası vardı, çocukları vardı, iyi bir kocası vardı.
Yaş olarak büyük.
Kocası da, hayır ikisi de birbirini seviyorlardı.
Benim kardeşimin geleceğiyle oynadı. Uzmanlığı bıraktı ya.
Yaş önemli değil kardeşim. Madem uzmanlığı benim kızımın da hayatıyla oynadı. Ne demek yuvasını dağıttı ya?
Tamam, kızın ondan olgun ama büyük.
İki çocuklarına sebep oldu.
Yaş olarak büyük. Hala da bırakabilir ama.
Kurulu bir... Ya Allah aşkına ya.
Bırakabilir kardeşimi. Al gel kızını al götür.
Akıl yaşta der baştadır kardeşim ya.
Gel kızını götür o zaman.
Ha bırak. Ben de onu istiyorum.
Biz ne istiyoruz?
Hayır kızım istediği zaman ben gelir götür.
Kız,
Ben kızımın arkasındayım kardeşim, anlamıyor musun sen?
ben de kardeşimin arkasındayım.
Kızım ne yaparsa yapsın, ne derse desin ben kızımı onaylıyorum, anladın mı? Kızım her şey yapabilir.
Ya
İstediğini yapabilir. 30 yaşında bir bireydir. Kendi kararlarına, ben kızımın kararlarına saygı duyuyorum. Ha, ama sen çıkıp da orada yok parası yok şöyle. Ya bizim Allah'a çok şükür kimseye ihtiyacımız yok Allah'tan başka.
şimdi ben inceleme hakkım var yani. Benim de yani bizde yani bizim inceleme hakkımız yok mu kimdir?
Ha, istediğini yapabilirsin.
Bir anda ortaya çıkıyor yani.
Bana bak incele. Ama
Daha önce kaçmışlar. Haber, her şeyde haberiniz var.
incelerken de siz de bir anda ortaya çıktınız.
Bizim yok yani.
Ben Abdullah biliyor muydum ya?
Biz televizyonda görüyoruz kardeşimizi.
Bir dakika tek tek konuşun.
Kardeşim ben Abdullah biliyor muyduk?
Hasan bir dur.
Biz nerede gördük? Bir dakika bir dinlemeyi öğren. Bir bayan konuşurken erkek susar. Bir kere terbiyeli ol. Bak biz de Abdullah'ı hastanede kızımın yanında gördük, şok olduk. Biz Abdullah biliyor muyduk kardeşim?
Ama sen biliyorum dedin, Abdullah gelip gidiyordu.
Kızım boşandıktan sonra buraya geldikten sonra kızım söyledi.
Abdullah'dan haberimiz vardı.
He.
Torunum onu görüyordu. Kızın diyordu ki Aysu, annemin haberi vardı.
Ben mi dedim?
Onay veriyordu.
Dur bir dakika dur, ben yalan söyleme.
Peki bizim niye haberimiz yoktu bu işten?
Hayır.
Biz yalancı mı olduk yani?
Hayır hayır, asla ve asla.
Kötü olan biz olduk yani.
Bak orada bilmiyorum ne konuşuyorsunuz, ne ediyorsunuz. Bana bak. Artık sen ne yapıyorsun bilmiyorum. Paramı alıyorum bir yerlerden kardeşim, sen ne saçmalıyorsun
Reytingi ne bilsin Hasan ya?
Ben buraya gelmezdim.
benim hayır hayır, benim kızım buraya geldikten sonra öğrendim.
Sırf Seda abla gel diye kırmadım, geldim yani. Ben böyle şeyleri de sevmem, yanlış
Yalan söyleme.
Peki şimdi bir
anlama.
Yalan söylüyorsun sen.
saniye bir araya gireyim. Bir saniye sormak istediklerim var benim.
Bak bak. Eğer öyleyse gidersin kardeşim, kardeşini al eve götür. Ne yapıyorsan yap.
Sen de kızını çağır, al götür de biz de
Biz istemiyoruz.
Tamam bir saniye, bir saniye.
kurtulak.
Şunu anladım ben, doğru mu anladım? Hasan'a kardeşini al, ne yapıyorsan yap, götür eve dediniz. Demek ki siz de bu evliliği istemiyorsunuz aslında. Aslında Abdullah'a onaylamıyorsunuz.
Kardeşim beni Seda Hanım bir dakika dinler misin?
Canım, dinliyorum hayatım.
Bir dakika beni dinle. Bak ikisi benim kızım dedi, seviyorum dedi. Ben Abdullah'ı daha önce de bilmiyordum. Benim kızım boşandıktan sonra böyle böyle konuştuk kızımla. Ben ondan sonra öğrendim. Anladın mı? Bu kesinlikle ben bu Hasan Bey'in suçlamalarını kabul etmiyorum.
Anladım.
Yani evet ben lafımın arkasındayım. Benim torunlarım olsun, torunlarımın babası olsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu,
Onlar dört dörtlük insanlar.
tamam hayatım, bir saniye beni dinler misin?
Evet. Kızım geçim edememiş olabilir, boşanmış olabilir.
Bu suçlamalarda bulunan Hasan değil, Aysu'yla ilgili Hasan ve Hasan'ın ailesine, babasına kadar gidip iddialarda ve ithamlarda bulunanlar var. Hasan bunu dile getiriyor ve bunu dile getirirken de senin kızından bak sen benim bacımsın, özür dileyerek bunları söylüyorum diye söylüyor. Hasan'ın burada yaptığı bir hakaret ya da kızını yermek gibi bir durumu buraya geldiğinden beri olmadı. Sadece sana şunu sormak istiyorum. Sen ben kızımın sonuna kadar arkasındayım diyorsun ama benim anladığım kadarıyla ben de bir anneyim, ben de bir erkek çocuk annesiyim.
Seda Hanım. Evet. Evet, arkasındayım.
Sen aslında Abdullah'a onay vermiyorsun.
Evet.
Kızımın arkasındayım diyorsun. Çünkü, ha canım,
Seda Hanım. Bak tamam. Niye? Bir dinle. Onay vermiyorum derken öncelikle Abdullah ve Aysu yanlış yaptılar. Onlar bence sadece ikisi kendilerini düşündüler. Niye de aileler ne olur, nasıl olur, ya ne düşünürler?
ha bak haklısın.
Ya Abdullah, bak Abdullah'ın ailesi de Abdullah çok çekindiği için ben Aysu'ya dedim madem seviyorsun ailesinin yanına gitsinler, ailesi gelsin bir tanışak bir görüşek neyin nesi. Abdullah ailesinden çok çekindiği için tuttular bunlar size sığındılar. Hiç gerek yoktu. Bizim yerimiz belli, yurdumuz belli. Burada gelip tanıyabilirlerdi bizi.
Neden önceden haber vermediniz? Her şeyi biliyormuşsunuz.
Bizim saklı gizli hiçbir şeyimiz de yok.
Niye önceden haber vermediniz? Biz kardeşimizi televizyondan göre önceden ev yapacakmışsın.
Ya kardeşim sen anlamıyor musun lafı?
Abdullah'ı sevmişsiniz.
Önceden haberim yok.
Bizim bundan neden haberimiz yok?
Ben Aysu kızımla konuştuğumu söylüyorum.
Neden haberimiz yok?
Sen duymuyor musun?
Aysu annenle konuşur musun
Siz kimsiniz ya?
Ya biz insanız,
yavrum?
Sen benim kardeşim.
insan. Biz elhamdülillah Müslümanız, insanız.
Bak beni sinirlendirme ha.
Anne.
Haddini bil.
Benim anladığım kadarıyla Aysu, annenle bir konuştursun seni, bir duyunca susacak.
Hayret bir şey ya. Bin kere söylüyorum kızım buraya boşanıp geldikten sonra söyledi bana.
Anne, tamam ben Abdullah istediğimi biliyorsunuz.
Of.
Niye böyle davranıyorsun?
Söyle. Ya Abdullah istemeyle olmuyor. Bir Abdullah istiyorsan ailesiyle de evleniyorsun.
Tamam.
Sadece Abdullah'la değil.
Tamam.
Bir insan birini istiyorsa... Oğlum bir dakika tutar mısın? Ver.
Bir şekilde anne ailesini de ikna edeceğiz.
Ne?
Çünkü ben Abdullah'ı bırakmam. O beni bırakmadığı sürece.
Duymuyorum ama ne dedi? Yok.
Sen konuş, annen seni duyuyor.
Seda abla biz buraya geldik. Yani böyle yaptıkları için zaten ailemle birbirleriyle anlaşmaları gerek bir şekilde. Arayı bulmaları gerek. Biz boşuna gelmedik buraya.
Ama benim anladığım kadarıyla annen Abdullah'ı istemiyor.
İstemiyor.
Her şekilde
İstemiyor.
Bak bak.
Aynen Seda abla.
isterler ben istediğim sürece
Hayır.
İstemiyor, istemiyor.
Seda abla.
Abdullah istemiyorum değil.
Seda abla doğru söylüyor.
Anne söyler misin?
Benim kızım... Bak benim kızım istediği sürece bir dakika ben de isterim. Ha. Ben önceki evliliğini de kızım istedi diye istedim. Bunu da istedi diye istiyoruz biz. Ama bak bunların yanlışı, iki tane gençsiniz siz. Ailelerin onayını almadan, yani Abdullah'ın da bir ailesi var. Onlarla konuşup, görüşüp, tanışıp en azından yani nasıl olur, ne olur bir açıklama, tanışma bir süreci acele ettiler.
Teyze biz size olmayız, olmayız. Biz kötü insanlarız teyzem. Ses geliyor mu? Biz size göre değiliz.
Geliyor.
Biz kötü insanlarız biliyor musun? Sen gel kızını götür.
Ben kimseye, hayır, hayır, hayır,
Vallahi biz kötü insanız ya.
ben kimseye kötü diyemem, onu Allah bilir.
Ha sen gel kızını götür. Biz de kardeşimizi götürek.
Orasını Allah bilir.
Bu iş burada bitsin ablamla.
Hasan Bey, ben kötü diyemem.
Vallahi 20 gündür öldük yani ya. Vallahi öldük, billahi öldük.
Gücün yetiyorsa tamam götür oğlum.
Bak çoluk çocuğumuzu bıraktım.
Biz de öldük.
Geldik buralara.
Bak hele.
Hı.
Bak bak. Kardeşim bir dinler misin beni? Biz de meraklı değiliz ha.
Dinliyorum, dinliyorum.
Yayına katılak yok kızım katılsın. Bize de şok oldu, ben hastanede öğrendim.
E senin kızın getirmiş kardeşimi buraya.
Ya ben hastamın yanında öğrendim ha.
Senin kızın bu planı yapmış, proje yapmış.
Ya tamam da iyi Aysu getirmiş.
Önceden siz...
Bak bak bir dinle. Götürdü. Aklı yok mu bu oğlanın? Gitmeyeydi.
İşte benim kardeşim iyi niyetli, iyi niyet. Biz iyi niyetten kaybediyoruz.
Belki de Abdullah götürdü benim oğlanı.
Her zaman kaybettik. Bak teyzem biz iyi niyetten hep kaybediyoruz ya.
Nereden bileceğim ben?
Cenab-ı Allah yukarıda görüyor. Hep kaybediyor, bilmiyorum. Kötü olan biz oluyor, yıkılan biz oluyor.
Biz de iyi niyetliyiz. Onun için kesinlikle beni dinle.
Ben kötü bir şey diyemem. Kötü de diyemem sizi. Tanımıyorum kardeşim sizi ben. Ama Abdullah dedim.
Tamam biz kötü insan işte, tanımıyorsun, gel kızını götür.
Abdullah sizin korkunuzdan yani kaçtı gitti. Sen anlamıyor musun lafı?
Anlıyorum anlıyorum.
Peki benim söylemek istediğim bir şey var.
Söylüyorum, dinlemiyor musun sen beni? Bir dinle.
Bunun da cevabını en iyi...
Abdullah suçsuz mu oğlum? Abdullah da Aysu kadar suçlu.
Heh, işte bunu sormak istiyorum. Aysu, annen diyor ki benim kızımın yuvasının yıkılmasının sebebi Abdullah diyor.
Evet.
Abdullah suçlu diyor bu konuda.
Evet.
Hayır Seda abla, ikimiz birbirimizi
Bak annen söylüyor bunu.
Evet.
sevdik ama. İkimiz birbirimizi sevdik.
7 ay önce.
İkimiz her şeyi yaptık.
Hayır hayır Aysu, eğer Abdullah 7 ay önce mi bilmiyorum, kendileri öyle dedi, ekrandan izledim, benim haberim yok bak. Allah da biliyor. Ondan sonra bu eğer 7 ay önce bunlar arkadaşlık yapmayaydı veya Abdullah görüşmeyeydi, bırakaydı ya, hiç mi kız yoktu? Gitsin kız bulaydı. Niye iki çocuklu bir kadın yuvası kurulup yuvası var, düzeni var. Niye gidip de onunla beraber arkadaşlık yapıyor?
Abdullah bunun cevabını sen ver.
Vereceğim abla.
Ben anlamıyorum.
Biz arkadaşlık biz şu şekilde gidip de buluşmadık yani. Bir yere gidip de konuş. Biz sadece arkadaş gibiydik. Yani nasıl arkadaş? O da oğlundan dolayı.
Oğlum dediniz ya. Tamam.
Biz hiçbir şekilde samimi değildik yani.
Bak beni dinle, oğlu da olsa ne olursa olsun.
Samimi değildik.
Tamam, bir evli kadın, bir gençle beraber bir evli kadın 7 ay olsun, nasıl kaç ay olursa olsun arkadaşlık kuramaz. Yanlış.
Arkadaşlık kurmadık.
Yanlış ya.
Siz anlamıyorsunuz galiba.
Yuvasını Abdullah yüzünden bu kızı, bak bak yuvasını senin yüzünden bozdu oğlum bu kız.
Hayır anne. Onun yüzünden bozmadım
Yenge
Evet.
anne.
kocası, bir dakika, kocası Abdullah için mi
7 ay önce
Hasan,
bıraktı şu an?
kocamı çok seviyorum diyordu.
Hasan. <clears throat> Hasan bir saniye bekle. Aysu bunun cevabını sen ver. Annen diyor ki benim kızımın yuvası Abdullah yüzünden yıkıldı.
Kocasını çok seviyordu benim kızım.
Hayır anne, sevmiyordum. Hiç kimseye ben hiçbir şey demiyorum ya. Demedim, o yüzden bilmiyorsunuz. Sevmiyordum. Sevsem niye böyle bir şey yapayım ya?
Niye bana demedin? Benle hiç konuş. <coughs> Hayır, gayet iyiydiniz.
Beni o kandıramaz anne hiçbir şekilde. Seviyorsam kocamı kandıramaz. Kandıramaz. Ben evleneceğim adama anne düzgün konuşun lütfen ya.
Tamam.
Böyle yapmayın, arayı bulun ya.
Hiçbir şey demiyorum. Ben ne dedim? Hakaret etmiyorum, görmüyorum.
Neden çıktım ben buraya? Ben onunla birlikte olmak için.
Bana bak, ben kimseye karşı değilim. Sana da işte acele ettin. Ailelerin haberi olmadan yaptıysanız böyle çok acele ettiniz.
Acelesi yok anne. Zaten
Evet.
anne bunun acelesi yok.
Hemen boşanır, yani ayrılır.
Ben ayrıldım.
Ondan sonra
Boşandım. Biz arayı bulsunlar diye buraya geldik Seda abla.
ayrılsan da beklemek zorundaydın.
Bitti, biz
Konuş annenle yavrum.
Zor.
boşandık.
Kendini ifade et çocuğum.
Zor, zor.
Bunun yarını sonrası yok.
Tamam.
Olacaksa şimdi ve olacaksa bu kanalda olacak.
Hasan Bey. Hayır hayır Hasan Bey.
Herkes anlaşacak.
Ha buyur yenge.
Aysu. Aysu bir dakika. Hasan Bey oradan söylüyor mesela yok kanıt var, şu var bu var.
Ben burada oyun oynamıyorum.
Ben tanık değil. Biz senden bak.
Hasan Bey ne kanıtı varsa çıkarsın.
Ben senin kızını var ya daha çok seviniyorum. Ben senin kızın için Erzin kelime yüzünden bak.
Heh. Heh, söyle.
Söylemeyin. Hasan öyle şeyler söyleme.
Tamam kardeşim.
Ya ama Seda abla bizi suçluyor.
Yok, kimse kimseyi suçlamıyor.
Yok öyle şeyler söyleme.
Yani
Bizim ne çektiğimizi sen biliyor musun ya?
Ben sizi suçlamıyorum, yanlış anlıyorsunuz. Peki siz bizim ne çektiğimizi biliyor musunuz? Şu ekrana çıktığından beri. Benim kızım yanımdaydı, birdenbire yok oldu.
Ya Allah yardımcımız olsun hepimizin yani ama teyzem yani
He.
aslında Aysu'nun annesi Aysu'ya ve Abdullah'a kızıyor.
Amin. Bak Hasan Bey konuşurken beni dinle.
hı.
Bir de bizi düşünün ha.
Düşünüyor, düşünüyor.
Yani bak biz size ne diyoruz? Yanlış yaptı. Ailelere, ailelere sormaları gerekirdi. Ailelerin haberi olması gerekirdi. Bunlar oh ne güzel bencil ikisi de. Sadece şu dünyada ikisi birbirini düşünüyor. Başka hiç kimseyi düşünmüyorlar.
Aynen, aynen.
Ne aile ne başka bir şey. Evet. Eğer ailesini düşünseydi Abdullah da o annesine ya o gün izledim. Kadın da çekiyor, babası da yazık günah, bizlere de günah ya. Ben aynı, babası aynı.
Doğru konuşuyor.
Niye bize çektiriyorlar? Kendileri o el ele oturuyorlar orada.
Doğru söylüyor.
Bencil, başka hiçbir şey değil. Ha benim torunlarıma laf veriliyor. Yok eski enişteme laf. Ya adam dört dörtlük adam da. Yani maşallah Allah'ım can sağlığı versin, torunlarıma bakıyor. Ha.
Anne biz kötü bir şey yapmıyoruz.
Torunlarım.
Evlenmek için burada. Biz gezer tozarız da anne. Niye biz evlenmek istiyoruz sadece?
İstesek buraya gelmezdik yani.
Neden bunu yapalım? Onaylar alınsın diye biz böyle yapıyoruz.
Ben burada Seda abla kardeşime bir şey söyleyebilir miyim?
Artık sinirlerime ben hakim olamıyorum ya.
Kardeş bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Kardeşime bir şey soracağım.
Havva Nur demin bana bir şey söyleyecekti, kaldı öyle.
Ben içeride bir şey duydum Seda abla. Aynı böyle dünkü programı izliyorduk.
Ha.
Aysu kendi kendine konuşuyor, televizyona baktı. Siz Abdullah'ı unutun dedi. Bunu Akile de duydu, ben de duydum.
Kime dedi? Abdullah'ın ailesi için mi?
Ailesine karşı Abdullah'ı siz unutun dedi.
Kesinlikle böyle
Artık kusura
Seda abla bir de
bir şey demedim.
bakma.
Bunu kanıtlasınlar öyle bir şey
mesaj onu bir dakika.
Bir dakika.
dediysem Seda abla.
Bir dakika sen dün doğru söyleyeceğim bak.
Evet söyledi ablamı.
Nazlı'yı tanıyor musun? Ben tanımıyorum. Nazlı kim?
Nazlı kim, ben de tanımıyorum.
Nazlı sarı saçlı nişan olacak olan.
Nazlı ile Ali nişan olacak.
Ha, ha
Gelecek mi buraya Nazlı?
Gelecek.
Nazlı.
Sen dün içeride mesajlaşırken Nazlı içeri gelirken neden silmişsin yani nedir?
Evet.
Bize bir açıklama yapar mısın?
Ne mi?
Ne mesajı?
Yani bilmiyorum ne mesajıysa Naz...
Telefonu yok ki.
Benim telefonum yok.
Yok mu?
Dün ben de gördüm Seda abla,
Seda abla, insanlar ne yapmaya
Yok yok
vardı elinde telefon.
çalışıyor?
Bilemedim yavrum.
Ne yapmaya çalışıyorlar?
ben tanımıyorum Nazlı'yı da.
Ben anlamadım yani.
Seda abla biri bana bir şey dedi demin.
Telefon vardı elinde.
Dedi ki yok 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 ben gelecek Nazlı buraya?
Benim ağzımı arıyorlar Seda abla, içeride herkes. Ama ben konuşmuyorum.
Bir dakika, telefonu yok ki yani.
Benim telefonum yok.
Seda abla tuşlu telefon vardı elinde, ben de gördüm.
Var
Hayır, benim
Ne zaman?
mıydı?
telefonum
Bir
Vardı, ben de
Ha,
şey soracağım bir dakika
gördüm.
bir dakika.
otelde Seda abla.
Seda abla. Bunu iddia ediyorsunuz ya.
Gördüm, iddia ediyorum.
İddia ediyorsunuz değil mi? Telefon nerede?
Bilmiyorum nereye sakladı, Allah bilir.
Tuşlu telefon mu? O bende.
Tuşlu telefon vardı.
Bilmem.
O bende nasıl onda oluyor?
Otelde.
Bilmem.
Ben onu anlamıyorum.
Ben dün gördüm. Aysu'nun elinde ben dün gördüm.
Seda abla tamam varsa da yoksa da ne yapmaya çalışıyorlar? Ben bunu anlayamadım.
Nazlı'yla, Aysu'cum, Nazlı'yla
Otelde değil mi bu telefon?
Hı.
Ali nişan ve düğün alışverişindeler.
Tamam.
Yarın burada olacaklar.
Kahretsin.
Sorarız. Havanur da bu konuda yalan söylemez.
Ama o kelimeyi duydum. Abdullah'ı unutun kelimesini duyduk.
Aynen abla, o kelimeyi kullandı.
Akile de duydu, ben de duydum.
Ha diyebilir onu. Normal bir şey yani.
Niye? Ailenden kopacaksın mı Aysu için?
Ya korkmam ben.
Şimdi Nazlı'yı boş verelim. Seda abla
Kopar.
Korkmam ama diyebilir
Her
kardeşime bir kelime söyleyebilir
yani.
şey bitti Havva, bu söz mü kaldı?
miyim?
Yani siz yapıcı mısınız, yıkıcı mısınız, nesiniz?
Biz yorum
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Neden bunu yapıyorsunuz,
yapıyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim abla?
neden?
Ben burada bir haftadır yoktum.
Neyine sakin olayım ya?
Rahatsızdım biliyorsunuz. Sürekli izledim programı.
Evet, evet.
Ben burada Aysu'ya hak vermiyorum.
İnsanlarsınız ya.
Neden?
Aynı şeyi ben de yaşadım. Ben de boşandım, bunu biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ondan sonra Beran'ı buldum.
Evet.
Biz de ona yanmak için burada bekliyoruz. Bir anne ne olursa olsun iki evladını bırakmaz.
Doğru söylüyor.
Bırakmaz. Ben evladımı bırakmadım. Ben evladımı anneannesine teslim ettim.
Seda abla abime bir şey, kardeşime bir şey söyleyebilir miyim?
Ki hemen boşanmış. Abla bir şey söylemek istiyorum.
Abdullah.
Bir anne hemen boşanır boşanmaz bir erkek için gitmez. Hele ki iki tane evladı varsa.
Abdullah diyor ki ben eniştemi seviyorum diyor Seda abla.
Önce evladını almak için uğraşır, ondan sonra sevdiği adamı bulmak için uğraşır.
Şimdi kardeşime bir şey söyleyeyim. Benim gözüme bak. Abdullah bak çekip gideceğim buradan. Bana bak.
Hı.
Ne diyor annesi şu an? Torunumu seviyorum, eniştemden de memnunum diyor. Sende gurur varsa bunu kaldırmazsın yani. Bitmiştir bu olay. Seni koz kullanacaklar.
Çocuklar,
Seni koz kullanacaklar bak. Seni koz kullanacak ondan sonra dekmeye vuracaklar yani.
çocuk kimse tekme mekme vuramaz.
Ama eniştemi seviyorum diyor. Sıkıntı yok diyor. Bu boş. Yani ne demek bu ya?
Seda Hanım.
Çocuklar babasında olduğu için annem öyle diyor.
Bu evlilik nasıl yürüyecek bacım, nasıl yürüyecek
Duymuyor mu?
Peki Aysu'nun annesi bir şey söylemek istiyor.
ya?
Dinleyelim hanımefendiyi. Çok da aklı başında, çok da güzel konuşan bir kadın. Kadını dinleyin. Söyle hayatım.
Seda Hanım, beni duyuyor musun?
Duyuyorum hayatım, söyle.
Ha. Seda Hanım, Hasan Bey orada yanlış anlıyor. Ya eski enişteme yani o kadar çok şöyle ki babalığına falan laf edildiği için torunlarıma da laf edildi. Yok şöyledir böyledir her neyse. Ben onun için açıklama yaptım. Kesinlikle öyle bir şey doğru değildir diye.